Os- İşte al şunları, al şunları, al al al.
Vuramadım ki. Vuramadım. Al lan.
At. Rıdvan bana at. İşte şey bana at.
At lan, daha da at. Yemek filan at.
Ya bir git öyle olsun.
Ne yatayım lan senin tam değil.
Düşmansınız lan bundan sonra ikiniz de arkadaşlıktan çıkardım ben.
Osman senin nasıl on üç kalbin oldu?
Bana bak, bana bana. Şş, bro.
He.
Yemek at.
Kim Rıdvan senin götünü?
Ya of git ya oğlum ya, daha ne atacağım? Ben Osman'dan tarafıyım.
Onunu satayım.
Seni keseceğim. Seni keseceğiz.
Ne var bu?
Kesme kesme.
Laktan oluyor kanka.
Osman Osturuk P G.
Yiğit osurdun değil mi lan?
<laughs> Hayır.
Korktu. Osman. <laughs> Osman'ın karambol alalım mı Yiğit?
Kanka şunu al ya.
Kanka şaka yaptım biliyorsun değil mi? Gel bu Yiğit'i öldürelim Osman. Kanka gel.
Allah armor iyi ama ben seni öldürmeyi düşünüyordum.
Kime? Ha benim armorum yok ki kanka.
Yok lan pantolon var sende. Kim lan?
Ma bende pantolon mu var? Yapma abi.
İşte gelince abi de vurur.
<laughs> Buna kodumun guizası. Sabri.
Babandır Sabri.
<laughs> Tamam.
Bana! Seni bir sana seni bir falakaya yatırayım ben dur.
Aa atladım.
He? Gel lan.
Aa şaka.
Ne oldu oç? Ha?
<laughs> Mal dur canım az dur.
Ha?
Bunu kodumun gerizekalı.
Ha? Ha?
Mal dur canım az. Ay yapma mal.
Öz Ha?
Mal dur bak.
Ha? Sikeyim mi? Ha? Ha? Ha?
Mal dur. Yarım kalp.
Öleceksin. Yarım kalp.
Yarım kalp. <laughs> Yarım kalp. Git itersen sikerim ağzını.
Ha? Bir daha mı istiyorsun?
Ya yok.
Ha?
Yok yok.
<laughs>
Yok yok yok. Beni buna beni buna
Ceza, ceza kıçına oltayla vurulmak zorunda.
beni buna maruz bırakmayın.
<laughs> Oh, oh, oh.
<laughs> Aa kırıldı lan oldu. Öleceğim Osman, siktirmeyin.
Orospu yüzüne gel buraya.
Maldır canım az Osman yapma Allah.
Keseceğim seni.
Tamam yapma kanka. Kanka yapma ne olur canım az. Aa!
<laughs>
Osman.